Haber arkadaşlar, harika kanal. Biz Bahadır'ı birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Super Mario Run diye bir oyuna başladık. Ve arkadaşlar şu anda tam Mario oyunundayız. Arkadaşlar şu anda tam anca halimle çekiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar ya. Bunlar da İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem iyi değil biliyorsunuz ama ay, bu oyun önceden eskiydi bence. Bu oyun bayağı bir geliştirilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştirilmiş. Gözlerim pek alışık, alışık değil uykuya. Ana. Hayır, öldük mü? Basınca çıkabiliyoruz be. Ben öldüğümüzü zannettim abi. Bir saniye, şuna basınca ne oluyor ki? Bir şey olmuyor abi. Ben de boşuna bastım. Uy. Allah. Aa, zaten almışım büyük şeyi, hala onunla uğraşıyorum abi. Allah. Aa, aa. Allah. Allah. Uy, alamayacağım zannettim. Allah. Yes. Uy, zıplayışa bak be. Ne kadar iyi. Tamam biliyorum. Aa, orada orada orada. Yes. Ana baktı oraya. Ne oluyor ki orada? Neresi ki orada? Bunu diyeceğim. Ha. Ne oluyor oğlum? Şimdi ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ay, ekran yakalandık oğlum. Kafam da karıştı, az kalsın acıyordum. Ana. Ne var ya? Kaçırmış. Kimse. Ben bilmiyorum bunları. Ben onları bilmiyorum. Sadece Mario'yu tanıyorum. Ve kardeşini tanıyorum. Kim ya? Mantar kafalı ne arıyor? Birader Türkçe konuşuyor. Ben nereden anlayayım İngilizceyi? Bak kardeşim, ben Türk'üm. Türk. Neyse. Aa, şu bölüme gireceğiz. Evet, şu bölüme girelim abi. Evet, şöyle bir bastık. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Uy, zıplayarak başladım arkadaşlar. Ay Allah. Allah. Yes. Uy, hareketlerime bakın be. Ay ay ay, zıplama tuşunu unuttum ya.
Allah. Alttan gideceğim abi. Fark etmiyor ya. Değil mi? Fark etmiyor. Allah. Yes. Allah. Güzel arkadaşlar. Aa, aldım. Güzel arkadaşlar. Çok iyi aldım. Ay ay ay. Öf, almayalım ya. Sanki çok önemli. Neyse. Abi ki bir tane kaybettik. Ben nasıl kaçırdım? Zıplama tuşunu bana ne yapayım? yüz on bir tane para mı? Ay be, bari yeni aldı belki yüz yirmi bir lira çıkardı. Tuhaf diyor abi. Ne dedi belli değil abi. Ne diyorsunuz siz ya? Olacak ki. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik. Bir modla oynuyoruz. Neyse hadi bakalım. Hop. Allah Allah. Ha, tutabildim. Çok iyi abi. Uy. Ne kokuyor ya? Bir şey kokmuyormuş arkadaşlar. Beni öyle sallıyormuş. Ay. Ay uy. Nasıl yaptım lan? Allah. Yay. Allah. Şuraya da tutunabilirsem çok iyi olacak. Allah. Çok iyi tutundum be. Yes. Yes. Allah. Uy, oraya. Ay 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 ay. Buradan geleceği tahmin etmemiştim. Neyse hadi bakalım. Devam edelim biz bir arkadaşlar. Ay ay ay. Onu da alamadım ya. İki tane kaybettik. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ama küçüldük Mario da. Mario küçüldü arkadaşlar. Tabii ki deli gibi oynadı. Allah. Hadi ona tutturayım. Hayır ya. Bir sayı eksik oldu arkadaşlar maalesef. On olsaydı daha iyi olurdu. Küçük olduğu için bence on tane çıkamadı. Çıkaramadım. Aa. Üç tane toplamışız abi zaten. O ne olacak sanki? Şöyle bir burada da bir tur atalım ya. Atalım. Allah. Yapamayacağım bunu. Ve yes. Allah. Yes. Allah.
Umarım doğrudur. Allah. Yes. Çok iyi. Ay. Kafam da karıştı. Ay oradaki paraları aldım. Ya of, çok kısa önemli sanki. Neyse. Sakın yapma. Oy coins. Hepsini topladım bu sefer. Ee, şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak. Ay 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 ay. Çektim az kalsın ve, ve, ve aklım gidecekti herhalde. Ay. Allah. Ay yine mi dokuzu ya? Bunu yine çıkamadım. Neyse hadi bakalım. Horse player. Game over, oyun bitti demek. İngilizcem kötü ama onu biliyorum ben. Ana. Niye kilitli orası? Aa burası ne lan? Aa next dedi. Ne oldu ki next? Lan! Oğlum! Niye bu açılmadı lan? Ya abi. Buradaki hepsini almadığımız için ya. Neyse bunu oynayalım, sonraki bölümde diğerini oynarız. Yes. Yine başladım arkadaşlar ama aynı coinsleri alacağım, belki kaybolur diye düşünüyorum ama ben yine de alacağım abi. Bari, o, bari, o, bari orada zıplama yolunu hatırlayabilseydim ya. Allah. Ay zıplayamadım. Ay aldım şunu da. Çok iyi abi. Dördüncüsünü de aldım. Umarım beşincisini kaybetmeyiz de. Neyse abi. Oh, yeah. Çok zor aldım be. Allah. Yes, on aldım on. Yeah. Neyse şurayı bitirdik. Oh yeah, Mario time. <laughs> Yalnız bildiğim bu kadar olabilirdir herhalde arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi ne yapabilirim? Bir şey yapamam tabii. Şurayı da oynarız. Bir, bir sonraki bölümde orayı da oynarız. Umarım beğendiniz. Yine arkadaşlar en efsane bir oyunda karşı karşıyayız. Kendinize bakın, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.